Brest'in oyununu açıkçası seviyorum Fransa'da. Ya oynatmamaktan ziyade oynamayı tercih eden takımlardan. Hatta ilk yarıdan bir Paris Saint-Germain golü de geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tercihim 2,5 gol üstü yönünde. Hadi 1,5 üstünde bir Leeds galibiyeti ben sizlere önerebilirim. Buna da 1.35 gibi oran verilmiş. 1.43 oran verilmiş. İlk yarı 1,5 gol üstü. Benim buradaki ön plana çıkarmak istediğim ilk yarı 1,5 gol üstü oldu. 1.43. Yani Villarreal mesela bu karşılaşmada en az 2 gol bulur diyorum. Tabii belki 3'ü de bulacaktır. Ortaya 2,5 gol üstü ben 1.37 oranıyla burada sizlere. Ben bu maçı arkadaşlar tamamlama maçı olarak kullanacağım kuponumda. Dileyen değerlendirebilir. 1,5 gol üstü diyeceğim. Hiç uzatmayayım. 1.31 gibi bir oranı var. Hatta 2 gol Atletico Madrid tek başına bulabilir bu karşılaşmada. Ortaya 1,5 gol üstü dedim. Bunu da yapacağım kuponların birinde tamamlama.